Merhabalar sevgili Sihirli Bohçamız YouTube takipçilerimiz. Şimdi sizinle yine yeni yaptığımız motiflerimiz ve havlulara henüz monte edilmeden önceki halleriyle bir video çekmiş olacağız. Ama önce birkaç minik hatırlatma yapmak ve birkaç şeyden bahsetmek istiyorum müsaadenizle. Instagram hesaplarımız Sihirli Bohçamız, Sihirli Bohçamızdan ve Sihirli_Lifler. Bu videonun açıklama kısmında diğer Instagram hesaplarımızın isimlerini yazmış olacağım. Facebook'ta da varız. Her taraftan bize takip ederseniz çok mutlu oluruz. Onun dışında yapım videolarının paylaşılmadığı ile ilgili çok serzenişlerde bulunuyorsunuz biliyorum. Ama bu işleri yapan kişi ben değilim. Bu videoları size çeken benim, evet, ama bu işleri yapan kişi ben değilim. Ve benim çok sevgili ailem Trabzon'da ve Rize'de. İşte İzmir'de kuzenim var. Birkaç motif kardeşliği yaptığımız arkadaşlarımız var. Ama şu an için korona şartları sebebiyle benim gidip onlara video çekmem, bunların yapılırkenki halini çekebilme şansım maalesef ki yok. Bunun için koronanın geçmesini bekleyeceğiz maalesef. Ama sayfada merakla beklenen işlerin ben en azından öncesinde videolarını buradan çekmiş oluyorum. Hem benim için arşiv oluyor hem de daha sonrasında sanki bu işi ilk kendisi yapmış gibi davranan bazı arkadaşlarımız oluyor. Onların da önüne geçmiş oluyoruz. Çünkü burada videonun altında sonuçta paylaşım tarihi görünüyor. Şimdi biz bu ay neler yaptık? Hangi havlulara hangi motifleri dizayn ettik? Siz de eğer fikir olarak kullanmak isterseniz aynı havlulara siz de bizimle aynı motifleri yapmak isterseniz hemen videomuza başlamış olalım. Şimdi havluları önce şöyle bir kenara almak istiyorum. Sonrasında tek tek devam etmiş olalım ki kolaylık olsun hepimiz için. Şimdi bu çok sevdiğim bir havlu modelimiz. Hemen hemen her rengini daha öncesinde yaptık. Yine yapmaya devam ediyoruz. Çok da seviyoruz bu modeli. Şöyle bir arkalarında ipleri <laughs> var gördüğünüz gibi. Çünkü henüz ben monte etmedim. Şöyle bir motif uyguladık bu havlumuz için. Şöyle havlunun desenini görüyorsunuz. Motifimiz de bu şekilde. Böyle bir havlumuz var. Hemen sıradaki havlumuza geçelim. Şimdi güpürlü havlularımız çok seviliyor biliyoruz. Biz de çok seviyoruz güpürlü havluları. Şöyle bir motifimiz var ama bu motifimiz de havluda olduğu için inci de dikilecek. Ben şimdi hemen şöyle hazırlamamıştım ama hemen yakınımdaydı Allah'tan. Hemen şöyle inci de ortasına dikerek, daha doğrusu şöyle inci koyayım ortasına, ne şekilde durduğunu görmüş olursunuz. Bu inci bir tık küçük, bir minik daha üst boyunu koymuş olmam gerekiyor aslında ama şu an o boyları yanımda değil. Burada tabii inciyi sabitleyip size göstermek biraz zor ama şöyle bir dizaynı olacak havlumuzun.
Güpürlü havlularda böyle karamel ve kendi rengini kullanıyoruz sadece. Böyle bir dizayn olacak. Şimdi hemen bunları kenara alıp yeni bir havlumuzla gelelim. Şimdi bunun geçen ay aslında, geçen aylarda daha doğrusu pembeli ve bordolusunu yapmıştık. Aynı havlu deseninin farklı renklerini. Şimdi şöyle bir renk kombinimiz var. Şöyle yakından göstermiş olayım size. Bu şekilde çok da yakıştığını düşünüyorum. Maviye yuvarlak papatya tarzında yapmıştık. Buna kalpli bir formda olsun. İkisi birbirinden farklı olsun istedik. Çok da güzel olacak. Bunları inşallah tez zamanda motifleri havlularla dikince hemen sayfamızda paylaşacağım. Sihirli Bohçamız ve Sihirli Bohçamızdan Instagram hesaplarımızdan havluların son hallerini görmüş olabileceksiniz. Şimdi hemen farklı bir önce havlunun desenini göstermiş olalım. Şöyle kenara çekeyim motifleri. Böyle bir havlu desenimiz var. Bu havlu deseninde şu papatyayı bozmak istemedik ve o papatya renginde olsun. Sadece maviyi şu şekilde kontürlerinde, dış kontüründe, kenar işlemesinde, için işlemesinde pardon kullanmak istedik. Havlunun ortasında zaten griler vardı. Biz de gri ile kombinledik. Böyle bir güzellik çıktı ortaya. Motifleri açık renkte yapınca daha farklı bir hava oluşuyor. Çünkü bu havluda maviler çok birbirine yakın maviler. Şu maviyi kullandığında çok boğuyordu. O yüzden böyle bir kombin kullanmak istedik bunda. Bir diğer havlumuza geçelim. Şimdi kırmızı siyah benim vazgeçilmezim. Ben gerçekten çok seviyorum kırmızı ve siyah formunu. Kırmızıyı başlı başına ya da şöyle söyleyeyim, kırmızıyı tek başına çok seven biri değilimdir ama kırmızının siyahla olan uyumuna cidden <laughs> hastayım. Çok seviyorum. Siyahla çok yakışıyor. Şöyle bir motif uyguladık. Yoğunluğu siyah biraz belirgin olsun diye orta tohumunda dahi siyahın kullanılmasını tercih ettim ben. Böyle bir kombin kullanıldı. Kenar dilimi şöyle merdiven dilim dediğimiz dilim formunda olacak ve şu şekilde dikmeyi planlıyorum ben. Böyle bir görüntümüz olacak. Hemen başka bir renge geçelim. Şimdi açıkça söylemek gerekirse bu renk tonları benim çok beni ifade eden renk tonları değil ama sayfada sadece sizin zevkiniz dışında insanların da bir <laughs> zevk durumları söz konusu ve alternatif geliştirmek önemli o konuda. Ben de farklı alternatiflerimiz de olsun, herkesin sevdiği renkler sayfada bulunsun diye böyle bir havlu almıştık ve şöyle bir dizayn oldu.
Bu havluya da bu motif zaten çok gerçekten yakışıyor. Daha önce bu havlunun mavisine, hardalına, moruna, pembesine hemen hemen her rengine çalışmıştık. Bu sefer şöyle görüyorsunuz, renk tonlamasını da ben <laughs> ayarlamıştım hatta. Bayağı da başarılıymışım bence. Arkadaşımıza ben numaraları söyledim. O sağ olsun böyle motifleri yaptı ve çok da güzel oldu. Şimdi hemen yeni bir havlumuza daha geçelim. Bu havluyu da çok severek satın almıştım. Şöyle havlu desenini göstereyim önce. Şöyle ki, şöyle biraz kamerayı çevirmem gerekecek. Buna da yine kendi renginde bir motif yapalım. Çok koyu olmasın istedim. Şöyle bir kombin oluşturduk. Yani şu yeşilini kullandık. Çünkü baskın olan renk bunlardı. O bölümü kullanarak şöyle bir dizayn oluşturduk. Hemen bunu da kenara alalım. Bir diğer havlumuza geçelim. Bu da yine benim çok severek satın aldığım havlularımızdan biriydi. Şöyle bir modeli var. Bu havluda inci olduğu için orta bölümünde inci kullanmak istedim ben. O yüzden havlunun tohumu yok. Şöyle bir inci ayrıntısı kullanılacak. Tabii inciyi düşürmeseydim iyiydi. <laughs> Bir tane daha alalım. Şöyle bir inci ayrıntısıyla. Şimdi tam da düz tutamıyorsunuz tabii, ben henüz dikilmediği için başardım. Şöyle bir motif olacak. Çok da hoş oldu bence. Sade ve şık oldu. Çünkü diğer renkler pembe ile şu renkleri kombinlemek çok zor. Kendini göstermeyeceğini biliyorum. O yüzden böyle bir tek renk, yani şu zaten hakim olan, havlunun deseninde hakim olan buydu. Sadece onu kullanmak istedik. Hemen bir sonraki havlumuza geçelim. Az önce gösterdiğim havlu modelimizin hani morunu yaptık, pembesini, mavisini yaptık dediğimiz havlunun işte bu da mor rengi. Şöyle şunları alayım aslında önce bir. Şöyle göstermiş olayım size havlunun desenini. Sonra tek tek üzerine yaymış olalım. Mor renkte de böyle bir durum söz konusu. Her renge çok yakışıyor bu motif zaten. Bu havluda ve kullandığımız diğer bir havlu daha var. İki havluda da bu modeli çok seviyorum. Çok yakıştığını düşünüyorum. Sayfamızda şu an elimde diğer havlu deseninden yok. Diğer bir havlu desenine daha da çok yakışıyor. Sihirli Bohçamız Instagram hesabından bakabilirsiniz. Orada pembe renginde var. Mesela o havluda.
Onun dışında bunlar havlulu olanlar ama henüz hadi onları da göstereyim size. Ben biraz sürpriz severim aslında ama birkaç tane daha bir şeyler göstereyim isterseniz. Şimdi onlardan birer tane göstermek istiyorum. Bunların çünkü henüz havluları yapılmadı. Ben de o yüzden dilimleri yapılmadığı için yanıma almamıştım ama mesela şöyle bir güpürlü havlularımız için yine papatya modelimiz var. Şöyle bir modelimiz var. Bunlar üst üste olduğu için açmak da istemiyorum. Şöyle bir bunların da ortasına inci dikilecek. Şöyle biraz böyle üç boyutlu bir görseli var. Bunun ortasında inci olacak bunların. Onun yine bu rengi de var. Farklı bir havlu için bu da. Sonra birkaç tane daha hadi göstereyim. Bizde motif çok ama bunu da şey için gösteriyorum. Daha önce sayfada geçen ay da bundan yapmıştık bir havlumuza. Bu ay yine farklı bir rengini yaptık. Bu sefer bunu mevlüt örtüsüne dikeceğiz. Böyle bir kombinimiz var. Bir kombinimiz daha var maviden. Bunun da havlusu şu an yapılıyor. O yüzden havlusu yanımda değil ama şöyle bir motifimiz var. Ortasında da şöyle bir incimiz olacak. Ben tabii yerleştirebilirsem, evet. Şöyle bir kombinimiz olacak. Bunu da birkaç güne havlusuyla buluşturmuş olurum. Şimdi ben yavaş yavaş gideyim artık. Size yeni yapılan işlerin bir kısmını gösterdim. Tabii bunların dışında bunlar motiflerin havluya monte edilecek olanları. Bunların dışında da tasarım işlerimiz var. Tasarım işlerim videosunu ayrıca çekmiş olacağım. Bir hafta içerisinde, bir hafta bile sürmez. Yeni bir videoya daha hazırlıklı olun. Bunun sonrasında da aslında bu videodan sonra muhtemelen yarın size salon takımlarımızı ve oda takımlarımızı da bir video ile paylaşmak istiyorum sizlerle. Onların fotoğraf karelerini görmek isterseniz dediğim gibi Sihirli Bohçamız ve Sihirli Bohçamızdan Instagram hesaplarımız açıklama kısmında Instagram hesaplarımızı mutlaka yazmış olacağım. Oradan bakıp tıklayabilirsiniz. Sayfalarımızı takibe alabilirsiniz. Bu ara böyle biraz sık video çekmiş <laughs> olacağım sizin için. Çünkü kış dönemi geldi. Daha çok el işi yapabilme şansımız var artık. Ve tasarım işlerimiz bu ara çok yoğun olacak. Bunlar tasarım modeller değil. Bunlar normal dilim arasına motif yaptıklarımız. Ama şahane tasarımlar için önümüzdeki haftayı <laughs> bence bekleyin. Şimdi bu hafta içerisinde bu havlularımızı paylaşacağım. Sonra Kasım 15 gibi, Kasım 15'e doğru tasarım işlerimiz paylaşılmaya başlanacak.
Fiyat sormak isteyenler lütfen buradan değil, Instagram hesabımız üzerinden, Sihirli Bohçamız üzerinden bize ulaşırlarsa çok seviniriz. Bizi takibe alırlarsa çok seviniriz. YouTube kanalımız, Instagram hesabımız, Facebook hesabımız, Pinterest hesabımız da var. Bütün kanallardan bize takip alırsanız ve ulaşırsanız seviniriz diyorum. Ve gidiyorum. Şunu da şöyle bir hızlıca böyle bir tur daha döndüreyim bunları. Bu kadar emek verilmişken şöyle hızlıca bir tur daha dönsünler <laughs> bence. Ama hemen şunları şöyle bir kenara alalım. Çünkü bu sefer karışacak burası. Şöyle bu ay neler yaptılar acaba diye çok merak edenler için yapılanların sadece bir kısmı. Tasarımlar pek yakında. Herkese kucak dolusu sevgiler. Instagram'dan takiplerinizi bekliyoruz. Yapmak isteyen, bu motiflerle, bu havlu desenlerine çalışmak isteyenler de eğer fikir olmuş olabilirsek ne mutlu bize. Herkese kolaylıklar diliyorum. Mutlu ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.